Vallahi karakter seçmeye üşendim, o yüzden görevim olan en son oynadığım karakterle girdim videoya. Ya bugün ne yapacağız? İnsanları birazcık oyundan soğutacağız. Azıcık ucundan. Muhtemelen küfür yiyeceğim ama çok da umurumda değil. Normalde toksik insanlardan iğreniyorum. Ve bunu yaparken eğer beni biri izleniyorsa muhtemelen iğreneceğim. Hani o kadar iğrenç insanlar ki bir git lan. on dört bin kupa. Geri zekalı gelmiş davet ediyor. Geliyorlar böyle, adam Miko oynuyor. En sevdiğim yetenek karakteri. Lan bug'a girmiş bu gene, dur düzelteyim de. Çık yapınca düzeliyor mu? Galiba düzelmiyor. Tamam düzel düzel. Bakayım. Tamam düzeldi, güzel. Ne diyecektim lan ben en son? Ha, o kadar rezil tipler ki. Ha, üçüncü sınıfa falan gidiyorlar zaten tahminimce. Geliyor adam en sevdiğim yetenek karakteri Kit oynuyor, Miko oynuyor. Bak Edgar'ı bunlara dahil etmiyorum. Edgar da yetenek karakteri değil ama hani insanların Edgar'ı sövmesini de anlamıyorum. Bence Edgar gayet güçsüz bir karakter. Hatta buff lazım. Yani Edgar buff gelirse muhtemelen oyuncuların çoğu çıldırır ama Edgar güçsüz bir karakter. Artık bunu kabul edin. Edgar mesela Dynamike Edgar'ın antisi. Piper Edgar'ın antisi. Yani Shelly, Fang bilmem ne, onları zaten saymama gerek yok. Onları herkes biliyor. Ama mesela ben çok şey duyuyorum. Kanka ben Dynamike oynuyorum. Yanıma gelir bir tane Edgar atlıyor kafama. E kanka sen Dynamike oynarken eğer Edgar'a ölüyorsan iki seçenek var. Ya sen geri zekalısın ya da aksesuarın yok. Eğer geri zekalı değilsen aksesuarın yoktur. Aksesuarın yoksa yeni başlamışsındır. Normal yani, öl biraz. Sonra gelişirsin. Ben de konuşmayayım şimdi tek yirmi beşim Shelly ama ben karakter kasmayı sevmiyorum. Kassam kasarım. E Shelly'yi de zaten yanlışlıkla yaptım. Niye yaptım diyorsanız. Shelly'yi de güçlü bulanlar var. Bence Shelly de güçsüz. E, Çalıda pusup kasacaksan kanka Cordelius'ta da kasılıyor. Ya bak düşük kupa insanlar çoğunlukta olduğu için düşük kupaların söylediği şeyler. Mesela Edgar, Shelly çok güçlü. Ama yani gelip de kimse Cordelius güçlü demiyor. Kimse Kit'e nerf istemiyor. Niye? Çünkü yok zaten çoğu kişide. Düşük kupa çoğunlukta. Supercell bak. Kardeşim adam diyor ki madem düşük kupa çok da kardeşim çok düşük kupa var. O zaman kardeşim biz Edgar'a nerf getirelim. Halbuki Edgar zaten güçsüz. O zaman kardeşim biz Shelly'e nerf getirelim. Halbuki zaten güçsüz. Ama gidip de Kit'e buff getiriyorlar. Niye? Oyuncular Kit açmıyor diye. Çünkü adamlar bilmiyor. Bakıyorlar savaş topunda adam bin sekiz yüz vurunca bu ne güçsüz karakter lan diyorlar. Hesaplaşmada kimse görmüyor yani. Çünkü adamlar düşük kupa doğal. Allah'tan Korde'ye falan buff getirmek gibi bir ruh hastalığı yapmadı Supercell. Eğer öyle bir şey yaparsa zaten oyunu falan bırakırım. Neyse, bu topraklardaki en rezil karakter Miko, Cordelius, git birini seçmem lazım. Hepsinden iğreniyorum. Hepsinin tek, teker teker piksellerini ayırıp onlara onlardan nefret ettiğimi söyleyip sonra da teker teker o pikselleri rezalet etmeye çalışıyorum. Tamam. İçimi boşalttığıma göre kararsız kaldım. Miko'yu eledim de şu iki geri zekalı. Yani şimdi biraz linç de yiyebilirim. Çünkü genelde Türkler biraz kolsuz olduğu için böyle karakterler oynar ama.
Evet, dahil bu arada yani. Ben de bunları oynuyorum. Ama ben girip de kasayım diye oynamıyorum mesela. Star D S'i açacağım. Üşeniyorum yetenek karakteriyle girmeye. Ve Piper ve Colt yetenek karakteri değil. Bunu da anlayın artık, basit karakterler. Hadi Piper neyse de Colt yani hani direkt. Neyse, uzun süre düşündükten sonra sanırım Cordelius diyeceğim. Çünkü Cordelius sadece hesaplaşmada değil. Diğer yerlerde de güçsüz. Şey pardon, güçlü. Ondan dolayı Corde bence daha kötü. Rezalet bir karakter. Ve bugün e, sana ihanet etmiyorum. Sana birazcık sinirim bozuluyor şunu görünce. Beni biri izlerken yapmam bu arada. Yani videoya kadar şey yapabilirler ki kanalı artık izlemeyen, eskiden beni izlediği için arkadaşlık listeli olanlar da izleyebilir. Sonra vay ay sen de bir sattın falan. Tek sorun şey e, harita mağara arası olduğu için burada kit bile yetenek karakteri. Burada kazanmak tamamen şans eseri. Şans haritası burası yani. Hala neden oyunda var bilmiyorum. Ara mağarası diye bir harita vardı. Abi sinirim bozuluyor şunu şurada görünce. Kendimden nefret ettim. Tamam, koşmayayım direkt. Baktım böyle şey pini atacaktım. Ya reis Allah aşkına bekleyeceğim burada. Şu Dynalardan da iğreniyorum. Özellikle Two Days fanlarına. Gel şuraya. Bu hak etti mesela. Dönüyoruz. Oyundan nefret ettirdik mesela abimize. Artık abimizin oyun zevki kalmadı. Benim de kalmadı. Kamil Pro ne oğlum ya Allah'ım. <laughs> Eğer isminizde Pro varsa ve hala şurada altmış taş istemiyorsa gidin değiştirin. Pro ne oğlum? sekiz yaşındaki dayılar koyuyor sonra. Ya küçükken koyup da sonra mesela diyelim ki isminiz önceden Pro Yağız'mış. Sonra isminizi Pro Yağız Pro yapmaya karar vermişsiniz. Ya onun dışında bir şey yok ama sen hala oyuna yeni başlamış birisin ve adında Pro varsa şunu zaten beleş değiştir yani. Pro ne? Bazen maçta da tanıdık kişiler çıkabiliyor. Nadiren yaşıyorum bunu. En son bir iki ay önce yaşadım. O yüzden korkuyorum. Yok lan, bir ay önce galiba. Hani bir tane Fang vardı. Brawl Stars Chris. Ya bak özellikle profiline koyanlardan iğreniyorum. Lan tamam hadi kullanıyorsun. Niye profilinde dislike var? Otizmli falan mısın ya? Ya gel şuraya kanka. Hani Cordelius'a karşı çıkamazsın zaten, al. <laughs> Kendimden nefret ediyorum biraz şu an ama. Ha, dislike. Hmm, geri zekalı. Ben de atıyorum şimdi. Gel şuraya kanka. Dislike'ın bedelini öde. Dislike'ın bedeli tamam, şaka. Ufak tefek şakalar ya. Hmm, dislike. Ben de. Tamam. Anladım hocam. Böyle tipler yapıyorlar böyle. O kadar iğreniyorum ki ama şimdi ben de yapıyorum. Çünkü insanlar oyundan soğutacağım. İnsanların oyundan soğuması lazım ve rakip eliyorum kardeşim. Ben dünya sıralamasına gireceğim. Yani rüyamda falan belki. Olabilecek şeyler bunlar. Rüyamda niye göremeyeyim ki? Ben de team olacağım. Ben de team olacağım. Ben de team olacağım. Ne olur ben de team olacağım. Ne olur. Beni dışlarlar lan ben. Ben üzüldüm ama ben böyle yapmayın. Ha tamam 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 tamam. Adam adam beni sev adam beni sevmiyor. Üzüldüm bak. Üzgün. Ba bayağı üzgünmüş. Üzüldüm yani. Çok iyi bir double jump yaptı abi. Geleyim mi? Geleyim hadi. Zıplıyorlar. Beni öldürebilirler bu arada bu herifler. Ha, niye yapıyorsun ki? Ama ben üzüldüm bak böyle yapınca üzüldüm. Dislike. Allah'ım otizmli otizmli. Çekmesem bir <laughs> videoyu yani böyle diyorum da.
Yemin ediyorum şu dislike kullananların tamamı otizmli. Yani şu an bu videoyu izleyenlerin yüzde sekseninin falan dislike kullandığını tahmin ediyorum. Çünkü Türkler genelde kullanıyor ama. Bırakın şu lanet beni. Gerçekten soğutuyorsunuz abi insanı oyundan ya. Hoşunuza mı gidiyor küfür yemek? Evet, internet de çok güzel zaten. Tam kendine geldiği gibi. Şurada bir mal vardır mutlaka. Yok lan. Bir de Corde'nin şu lanet aksesuarını nerf değil direkt kaldırması lazım. O kadar güçlü aksesuar olamaz. Git şuradan, git şuradan. Ya git. En azından dislike atmadı. Godzilla Buzz kullananları da anlamıyorum. Buzz'ın Fener Buzz'ı var zaten. Niye Godzilla kullanıyorsunuz ki? Ya Fener Buzz olup Godzilla kullananlar için diyorum. Mesela bizim kulüp aldı Godzilla. Yani ben bunu kullanıyorum. Daha iyi olması umurumda değil. Beleş lan bu kostüm. Niye paralısı varken insanlar hava atmak yerine beleşini kullanayım ki? Mal mıyım ben? Şu an balkondayım çünkü kapım kırıldı. Ondan dolayı da internet çok iyi çekmiyor. iki bin yirmi bir saat. Çok mutluyum. iki bin yirmi birde önemli hiçbir şey olmadı galiba. Ya bot atma istemiyorum. Ben Cordy oynayamıyorum bu arada. Ben böyle basit karakterleri beceremiyorum. E, Kit de oynayamam ben. Ya bak şu oyuna sona kalınca yer gösterilmesi gelmesi lazım. Botlarla oynarken o kadar sıkıcı oluyor ki intihar edesim geliyor gidip gazda. Ya sinirim bozuluyor. Bulunmuyor sabaha kadar iki saat arıyorum adamı ya. Bir tane dandik hesaplaşma yazısı var. Başka da hiçbir şey yok. Bir de tek günde yüz kupaya yakın kupa düştüm. Görev vardı. Randomlarla gireyim dedim. Lanet oku yok ya. Yanıma o kadar geri zekalı tipler geliyor ki. Profiline dislike koyup maçta sürekli palyaço pini atan tikten tut geri zekalı Mortis'lere kadar. Ha, onun ucundan da tut hadi mal mal Tomar yedi yüz elli üçlere kadar. Şu, şunu görmek istemiyorum. Buna ah be, emot yok. Emot yok aynen. Şey yok işte. E, animasyon. İnşallah team olmak istediğimi düşünmemiştir. Team olmak isteyenler daha da palyaço. Gitti mi lan bu adam? Ha. Gel gel, ben de ulti istiyorum. Ha, bu adam yedi, ben yiyemedim. Üzüldüm. Karga. Kon. Dinleniyoruz. Dur, dinlenmiyoruz. iki dakika dur. Şu kutuları bir alayım da beleş nasıl olsa. Beleş her şey güzel. Şu muhtemelen Today's fanı bir abimiz. O yüzden şöyle bir şey yapsam. Hiçbir şey yapamaz dedim de yapamadım ki. İnternet sağ olsun, geri gidemiyorum. Ama tahmin ettiğim gibi de Today's fanı bir geri zekalıymış yani. Direkt suratıma attı. Geri gidebilsem gidemiyorum ki. Ve şu kapşonun arkasında ne var çok merak ediyorum. Altın suratlı abimiz. Lan ben videoyu durdurmamışım. Ee, gireceğim mi bir ara? Oo, girebildim. Ben bir şey göstereceğim. Göstermeyi unutmuşum. dokuzuncu dakikada kim var biliyorum da. En azından gelecekte bir baktığımda görebileyim.
Çünkü yanıma dünya sıralamasından YouTuber galiba. Tam bilmiyorum olup olmadığını da. Adamın biri geldi. Herifi hiç sevmiyorum zaten. Hani bazen maç tekrarında falan denk geliyor. G R X'i geldi. Kendi gelemez zaten. altmış bin kupa. G R X'i adamın öyle <laughs> düşün yani. Evet. Sen de bir gel. Evet. İğreniyorum bu arada Edgar'lardan. Bak Kit'ten Cordelius'tan iğrenmediğim kadar Edgar'lardan iğreniyorum. Çünkü adamlar Edgar'ın güçlü olduğunu düşünecek kadar mal. En azından Cordelius Kit oyuncuları onlar güçlü diye oynuyor. Hani Edgar main'ler o kadar geri zekalı, o kadar geri zekalılar ki Edgar güçlü bile değil aslında. Sadece düşük kupada etkili olduğu için geliyorlar. E, ben burada da oynarım kardeşim. Ne geri zekalı bir şeysin sen, gel. Ben dislike atmayı unuttum galiba. Lan oğlum. Ya şu oyunun otosundan iğreniyorum ya. Bu kadar rezil bir oto olamaz. Lan ben niye duvara vurmak isteyeyim? Ya gör göremiyor musun yani? Bu, bu algılamaların değiştirilmesi lazım. Yanında şurada işte gördüm. Mal mıyım ben, görmeyeyim? Squeak mal mısın kanka ya? Gel şuraya. O aldı lan. Ha, biraz mal bir abimiz ama aldı bir şekilde yani. Kardeşim dislike kullanmaya başlayınca I Q'm düştü. <laughs> Benim box bahane. Ödev yapmama bahaneleri dışında bahane üretemiyorum. Ama ödev yapmama bahanelerim de çok iyidir. Asıl şu Shelly kostümünü kullananları anlamıyorum. Lan tamam çok güzel de. Yani bir sürü güzel Shelly kostüm var. Onu mu seçtin kendine? Hiç geleceğim mi? Emin misin ama bak. Eminsen söyle. Değilsen git. Bu hak etti. Bu hak etti. Bu mal çünkü biraz. Mallara toksiklik yapılması lazım. Ama dislike da değil. Şu dislike'ı bir bırakın. Git dön. Tamam ben de yapıyorum onu. Ha, herkese değil. İşte geri zekalı kitlere, geri zekalı adamlara yapıyorum. Ha, geri zekalılara yapılır. Koşuyorum ben, ne yapacaksın ki? O aksesuarın yok zaten, gel. Aa, o kadar vuruyor muydu lan? Dön. Daha hak ettim bu arada. Hala şöyle işte o, o geri zekalılık. Sudes falan abilere böyle koşabilirsiniz bu arada. Ya da benim yaptığım gibi malca değil. Normal koşun da. Arada dodge da atmak lazım. Onun dışında koşabilirsiniz. Zaten Today fanların I Q'su maksimum sekiz falan oluyor. Hadi abartalım. Bazıları orangutandır otuz falan. Ha, bazıları direkt otizmli falan, onlar sekiz de. Bazıları da orangutan oluyor, onlar otuz. En azından double jump yapıyor. Yapmayı biliyorlar yani, öyle düşünelim. Şu yıldız şeyliği çok görmeye başladım bu arada bu aralar. Ne oldu bu? Bir bug'la falan verildi mi? Çünkü normal değil. otuz sekiz bin kupayım ben sadece. Normalde yüksek kupalarda görünmesi lazım. Çünkü o zamandan beri oynayan kişiler yüksek kupadır mantıken. Ben de yakında kırk bin olacağım. Artık kendime düşük kupa demem gerek kalmayacak. Ortalama diyeceğim.
Şurada bir otistik Primo abimiz var. Otistik. Primo oynuyor yani, ne bekliyorsun? Otistik abimiz be. Gel gel gel. Geri zekalı. Lan. Primo'nun mesa Primo'nun mesafesi o kadar fazla değil ki. Bir dakika. Primo'nun mesafesi o kadar iyi değil bu arada. Bekle. Az önce bug oldu ben ya da yedi yüz yıldır El Primo oynamadığım için unuttum. E işte bu kadar. O kadar mesafe yoktu ki bizim aramızda. Var mıydı lan? Yok yoktu bu arada. İmkanı yok. Varsa bakacağım ben tekrardan. Ya da çok üşendim. Video yüklenince bakarım. Ama da üşeneceğim muhtemelen. Bakmayacağım hiçbir zaman ama. Yazan olursa artık. Bu da son maçı olsun. Zaten çok kullanamadım ki mutluyum. Birazcık azıcık, azıcık ucundan intihar etmiş olabilirim bazı yerlerde. O da doğru. T T M Alex. Şu T T M'yi de çok fazla görmeye başladım. Koyma kardeşim başına. Sporcu falan değilsin işte. Otizminin tekisin yani. Şunu artık değiştireyim yeter. Dur bekle. Bak şimdi ama geri zekalının biri geliyor. Geri zekalının biri ya. Chester oynuyor yani. Öldüm. Aa ölmedim tabii, Chester oynadığını hesaba katarsak aim'in olmaması çok normal. O hesapta yoktu ben öldüm derken. Chester oynadığını unutmuştum bu geri zekalının. Ne yapacağım reis acaba? Çok merak etmiyorum, sakin. Ultin mi var senin? Senin ultin mi var? Muhtemelen stun'ı var. Çok bir bok zannediyor kendini şimdi. Ha, buraya kadar izleyen biri varsa zaten küçük yaşta değildir o yüzden. Ha, benim küçük yaşta izleyiciler var o yüzden. Dondurma da değilmiş. Neyine güvendin ki sen geri zekalı? Var duvarı kırsaydın neden? Bu ne oğlum? Mal lan bu. Alırım aslında da yüküm yok. Kordeyler şekilde alır da. Ben Kordey oynayamıyorum. <laughs> O sıkıntı zaten. Reis. Reis sakin olmana hiç gerek yok. Gelebilirsin. Ölmek çok da umurumda değil çünkü. altı yüz kupadayız. Dislike atma da. Ne yapıyorsan yap. Tamam. Kutuyu öldürüp dislike atacaktım aslında ama. <sighs> Gel gel, ben ne kullanıyordum? Değiştireyim mi artık? Antisin pin de sıkmaya başladı beni. Bu da zaten toksik bir pin. O yüzden bunu kullanmayacağım. Gökkuşak çok alakasız. Spike'ın şeyi çok yeni. Bir dakika, çok iki yıl olmuş lan. Aa. Şöyle tatlı bir kabaklı kalp pini var. Buna bir bug vardı eskiden, ters dönüyordu. O dönemler toksik pin olarak kullanılmıştı. O yüzden toksik olarak algılanmasından korkuyorum. Şöyle bir elmas seven dayı var. Ama yani bilmiyorum. Ya tamam, ben bu antisini kullanmaya devam edeyim. Anti olunca atarım. Şu rezil karakteri de bir değiştireyim de adam gibi bitireyim videoyu. Ne alayım? Hem buradaki kostüm çok güzel bence. Destansı iken almıştım. Efsanevi olduğu çaktırmayın. Neyse. O zaman görüşürüz.